Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz kekli baklava tarifi ile geldim. Dilerseniz tarife geçelim. Öncelikle tatlımızın şerbeti ile başlayalım. Uygun bir kaba 4 su bardağı toz şeker ve 4 su bardağı suyu alıp kaynar geldikten sonra orta ateşte 20 dakika pişirelim. Ocaktan almadan 5 dakika önce şerbetimize bir paket vanilin ekleyelim. Güzelce kaynayan şerbetimizi soğumaya bırakalım. Şimdi de kek harcımızı yapmaya geçelim. Uygun bir kaba 3 yumurta, yarım su bardağı toz şekeri boza kıvamına gelene kadar çırpalım. Üzerine 2 yemek kaşığı irmik, 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilini alıp tekrar çırpmaya devam edelim. Son olarak iri kıyılmış 1 su bardağı cevizi ekleyip karıştırdıktan sonra kenara alalım.
Ardından eritilmiş 150 gram margarin, 1 çay bardağı sıvı yağı karıştırıp yufkalara sürmek için kenara alalım. Tepsimize yerleştirdiğimiz her kat yufkayı yağlayalım. Bu tarifte 20 adet altı için, 20 adet üstü için baklavalık yufka kullanıldı. Siz tepsinizin boyutuna göre bu sayıyı azaltabilir veya daha da artırabilirsiniz. 20 adet yufka yağlandıktan sonra hazırladığımız harcımızı üzerine dökelim. Güzelce yaydıktan sonra geri kalan 20 adet baklavalık yufkayı da aynı şekilde yağlayalım.
Hazırlamış olduğumuz baklavalık yufkalarımızı güzelce dilimleyelim. Kesme işlemini sizlerle ayrıntılı şekilde paylaşıyorum. Baklavalık yufkalarımızı 180 derecede önceden ısıtılmış fırında nar gibi kızarana kadar pişirelim. İlk sıcağı çıkan baklavamıza soğuk şerbetimizi dökelim. En az 3,5-4 saat dinlendirelim. Kekli baklavalarınızı istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Muhteşem tadı ve görüntüsüyle kekli baklava servise hazır. Şimdiden afiyet olsun.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.